Görün değil mi? Hı? Hala. Görün değil mi? Artık kızımızı erkeklerin odasından toplayıp ne hale düştük ha. Hem de tuta tuta. Ben bunu nasıl kaldıracağım? Ben bunu nasıl kaldıracağım hala? Nasıl yiyeceğim ben bunu? Yazık değil mi bana ya? Biz ne zaman bu hale düştük? Olaylar ne zaman bu hale geldi hala? Ne zaman?
Kazım, önce bir sakin olucu. Oğlan olmuş. Oğlanın niyeti de ciddiymiş. Evleniciler bak.
Ne evlenmezse, he? Evlenmezse ya ben o oğlana güvenmeyeyim. Ya canını kurtarmak için öyle değilse, he? Yemin edeyim, yemin edeyim ben o oğlanı öldürürüm.
Ne diyorsun ağam? Allah korusun.
Ben görücümü gördüm Esma. Bu işin dönüşü olmaz, bilesiniz.
Ya böyle deli deli konuşup durma Kazım. Ya bu yaşından sonra mahpus damlarına mı çürüyeceksin? Öldürmek de neymiş? Akrabalarımızla hasım mı olacağız?
Ha? Sen beni duymuyor musun? Sen beni duymuyor musun? Namus meselesi bu, namus, namus, namus. Ya evlenirler ya da ben o çocuğu öldürürüm öyle koran muran tanımam hepsinin. Gel, gel, gel!
Beni çağırmışsın baba.
Hmm. Çağırdım. Çağırdım. Dedim. Kızlarımla dedim. Kızımla dedim bir konuşayım dedim. Seyran nerede?
Odasında.
Ne?
Odasındadır.
Odasındadır. Odasındadır. İnşallah. İnşallah. Hadi gidelim. Bak odasında mı? Konuşak. Benim bu aptal kızıma bu aptal fikirleri kim veriyor? Seyran'ın buradaki payı nedir? Öğrenek.
Oh. Buyurun.
Vallahi merak ettim. Seni aklım sende kaldı. Kızım bak bana bakayım, iyi misin sen? Seyran gel bakayım otur biraz. Gel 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 anneciğim gel.
İyi değilim Gülgün anne. Hiç iyi değilim. Her şey üst üste geliyor. Her şey üst üste geliyor. Nasıl iyi olacağım bilmiyorum ben artık. Bilmiyorum.
Bak o Sultan da canını sıkacak bir şey söyledi kesin senin. Ha? Şey mi dedi, ne dedi? Ha? Ben yalnız bırakmayacaktım tabii sizi.
Yok bir şey demedi Gülgün anne.
Nasıl?
Ben koydum diyor. Başka da hiçbir şey söylemiyor.
Ha.
Ama eminim ifakat yaptırdı. İfakat koydurttu eminim. Ablamla Kaya'nın evlenmesinde de İfakat'ın parmağı var eminim ya. Eminim ablamın beynini nasıl yıkamış bir görsen inanamıyorum.
Bana bak. Sen eğer bunun böyle olduğuna inanıyorsan bu işin peşini asla bırakma, tamam mı? Ben yanındayım. Aileni, evliliğini koru. Sahip çık.
Çıkacağım. Çıkacağım da Gülgün anne bu kadın manyak. Sürekli ortalığı karıştırıyor. Ben artık ne yapacağım bilmiyorum. Şaşırdım ben ya.
Halledeceğiz. Halledeceğiz. Nefes al.
Bu sefer izin vermeyeceğim. Bu sefer izin vermeyeceğim. Ablamı da kendimi de ezdirtmeyeceğim. Ezdirtmeyeceğim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hayırdır Gülgün?
Hanım.
Hanım. Gelinini mi özledin bu saatte?
Hı hı, görmek istedim.
İyi gördün işte. Bir müsaade et de biz de konuşacak.
Tamam. Çıkacaktım ben zaten, tamam. Hadi iyi geceler kızım.
İyi geceler.
İyi geceler Hatice'm.
Evet. Benim güzel kızlarım. Gününüz nasıl geçti? İyi geçti mi? He? Suna'nın haberini aldığımdan beri sürekli, sürekli gözlerim yaşarıyor, duygulanayım bileyim. Hayırdır Gülgün? Bir şey mi unuttun ha? Yahu kaç yaşında bayansın, utanmayayım mı kapı dinlemeye ya?
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim.
Evet. Baş başa kaldık ha?
Hala ne oluyor?
Olan olmuş, daha ne olucu? Ablanın marifetleri yetti bize çok şükür.
Evet, güzel kızlarım. Dedim ki bir yukarı gelem. İkinizle beraber bir konuşam dedim ha. İkiniz beraber bana bir anlatın. Acaba ablanın bu durumunda senin Seyran, senin katkın ne çok merak edeyim.
Baba Seyran'ın bir suçu yok.
Ya konuşuyor ya. Hala konuşuyor. Bana bak, bana bak.
Baba.
Siz odada ne ettiniz la başka? Ne halt ettiniz?
Bir şey yapmadık.
Baba tamam.
Daha önce girdin mi odaya?
Bir şey yapmadık diyorum.
Ulan bir şey yapmadık, bir şey yapmadık, bir şey yapmadık. Ha, ben de yedim. Ulan hangi elinle dokundun lan? Oğlanın suratına dokunuydu. Hangi elinle dokundun? Göster bana. Aç o elleri. Suna aç o elleri. Bu elinle mi elledin ha? Yoksa bu elle mi?
Baba tamam yeter.
Lan sen ne karışıyorsun lan?
Baba. Baba.
Hala Hanım, bak sana yemin edeyim. Sana yemin edeyim en sonunda ben katil olacağım bak. Yemin edeyim, vallahi diyeyim katil olacağım. Bak eğer benim mahpushanede çürümemi istemiyorsan, aa bunlara sahip sen çıkacaksın. Sorumluluk sende. O esme gerizekalısına güvenmeyeyim. Sorumluluk sende.
Azıcık aklınız olaydı. Azıcık ananızı babanızı dinleyeydiniz. Bak ne hale geldik. Tekdir ile uslanmayanın hakkı kötektir demişler.
He, he. Bunlar anca, anca kötekten anlar hala. Kötekten anlar. Ben bunlara bileyim ne edeceğimi. Hadi gidek. Hadi gidek. Vallahi elimden bir kaza çıkıcı. Vallahi diyeyim bak. Buradan gidek. Haydi.
Biz bu dayağı niye yiyoruz abla biliyor musun? İfakat yüzünden. Onun çevirdiği dolaplar yüzünden yiyoruz.
İfakat yüzünden yemiyoruz Seyran bu dayağı. Benim yüzümden yiyoruz. Bu sefer benim yüzümden yiyoruz. Ben bugüne kadar senin için çok dayak yedim. Bu sefer de böyle olsun.